ISPARTA'da zincirleme kaza. 4 araç birbirine girdi.
Bunu koyan gelen mi?
İstanbul Caddesi'nde araç trafiğinin yoğun olduğu saatte trafik kazası meydana geldi. Otomobiller seyir halindeyken zincirleme trafik kazası yaşandı. Zincirleme kaza sonucunda 4 araç birbirine girdi. Kazada şans eseri yaralanan olmazken araçlarda maddi hasar meydana geldi. Kaza sonrası trafik bir süre kontrollü olarak sağlanırken polis ekipleri kazayla ilgili inceleme başlattı.